Ben zaten kişinin haritasına baktığımda yasak bir aşk yaşadığını görüyorum. Fakir adam güçlü kadın seçmeyecek kardeşim. Deprem ülkemizde hep olacak ama diyorlar ya İstanbul'da deprem olacak, İstanbul yerle yeksan olacak.
Çok seviyorlarsa birbirlerini ayrılsınlar.
O zaman başlarını yesinler.
Nuray'cığım, önümüzde bir seçim var biliyorsun.
Söylediklerimi tek tek yaşayacağız. Ben yine geleceğim buraya.
Öyle bir şey söyle ki 2024 ile ilgili hani çevirip çevirip baksınlar. Efendim, Fatih Sarıkaya ile No 2 programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Türkiye'nin ve hatta dünyanın tanıdığı astroloji kraliçesi Nuray Sayarı. Hoş geldin Nuray'cığım.
Ay ben prenses olmak istiyorum artık. Kraliçeler yaşlı oluyor.
Kraliçeler her zaman iyidir.
Evet, peki o zaman.
Prensesler geçici. Sen bir prenses olamazsın, kraliçesin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, çok iyiyim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bereketli, bolluk içinde olsun. Muhteşem bir ekibe sahipsin. Ki sen benim hem dostum, hem arkadaşım, hem beni baştan yaratan adamsın.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla kadın olduğumu yaşatan adamsın. Ne anlamda? Tarzımı, stilimi seninle buldum. O neydi o topuzlar, topuzlar, topuzlar?
Onlara hiç girmeyelim.
Girmeyelim peki.
Girmeyelim. Şu an harika görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Zaten çok kadın kadınsın.
Ruhen çok iyiyim.
Evet, ruhen çok iyisin.
Çok iyiyim. Psikolojik anlamda çok güçlüyüm. İşime aşığım.
Evet, kesinlikle.
Çok yoğun çalışıyorum. Düşünsene, canlı yayından çıkıp koşarak sana geldim.
Bana geldin, evet. Nasıl bir gün?
Şimdi bugün nasıl bir gün?
Nasıl bir gün bugün? Bu program için nasıl?
Ay Yay burcunda.
Yay burcuyum ben.
Sen de yaysın.
Evet.
Programın başladığı gün Ay'la senin güneşin kavuşum. Bu bir marka olacak. Çok doğru bir günde başladın.
Süper. Senin şansına da çok inanıyorum. Çok şanslısın çünkü.
Canımsın benim, canımsın.
Çok teşekkür ederim. Nuray'cığım, kaç senedir astrolojiye bakıyorsun?
Ben bu yola ne zaman düştüm?
Evet.
16 yaşından beri mesleğin içindeyim. Profesyonel anlamda 20 yaşından beri astroloğum ama daha 33 yaşındayım.
Şöyle bir şey duymuşum. Anneannenden el aldın. Doğru mu?
Benim anneannem çok önemli bir astrologmuş ve kahinmiş. Rahmetli babamın dedesi de Kastamonu'da kör sadık müneccimlerin başıymış. Yani genetik bu. Aile soyundan geliyor. Ben de medyumluk, sezgi mezgi hiç yok.
Evet, tarot falan yok sende.
Yok, çok iyi tarot okurum.
Öyle mi?
Okurum, kesinlikle okurum. Ama benim olayım tamamen horoskop, yıldız haritası çıkarıp sen kimsin, nasıl bir doğum planıyla doğdun? Bak 300 bile doğsan yıldız haritası parmak izi gibi. Karakter farklı oluyor, yaşam farklı oluyor, hayat farklı oluyor.
Evet.
Dolayısıyla astroloji çok kadim bir bilgi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yazı.
Anneannenden el aldıktan sonra herhangi bir yerde eğitim aldın mı?
Tabii canım.
Nerede aldın eğitimini?
Almaz mıyım? Atanirun, Hülya Koçak, Mısırlı, Ziver Zirve, Amerika'da, Florida'da medikal astroloji, Hindistan'a gittim, İsrail'e gittim, İngiltere'ye gittim. Ya sayısız eğitimler aldım, hala da devam ediyor. Artık çok güzel bir akademi kurdum.
Eğitim veriyorsun.
Nuray Sayarı Akademisi. Öğrenciler yetiştiriyorum ama ben şunu yapmıyorum. Akademide para kazanayım, öğrenci gelsin, bunu yapmıyorum. Önce senin yıldız haritasına bakalım. Gerçekten sen bu işi yapabilecek haritanda potansiyele sahip misin? Emeğine yazık, parasına yazık.
Evet.
Ben, evet senden bu iş olur diyorum.
Sen çok dobrasın ve dürüstsün çünkü. Biliyorum, ben onu gördüm.
Senden bu iş olur diyorum. Katıl derslere. Ya da diyorum canım benim sen git evde börek yap, çay yap. Hiç bu işlere girme diyorum.
Sana bir şey sormak istiyorum. Kendi haritana bakıp hiç hani böyle tersi kendi söküğünü dikemez ya, bir şeyler görüp onu yapamadığın oldu mu?
Hiç olmadı. Her şeyi gördüm. Özel bazı şeylerimi sen biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Benim 92 yılında gelecekte başıma bir şeyler gelecek deyip önlemimi aldım. Adımı, soyadımı patentledim.
Evet, biliyorum onu da.
Yani detaya gerek yok. Yani ben haritamı inceleyerek her türlü olasılığı inceleyip görebilen bir kadınım.
Şimdi burçlara inananlar ve inanmayanlar var. Ben inananlar kısmındayım. Ama inanmayan kısımda da hep şöyle bir konuşma geçiyor. İşte her Nisan'da Boğa burcu, Yay burcu, işte Kova burcu aynı şeyi mi yaşıyor?
Hayır, alakası yok. Herkesin bir doğum haritası var. Senin yükselenin netse doğum saatin, gezegeninde kare açılar mı var, kavuşumlar mı var? O zaman sen yükselen burcun dinlediğinde önlem alabilirsin.
Peki doğum saatini bilmeyenlerin yükselen burcunu bulabiliyor musunuz?
Onu bulabiliyoruz. Nasıl buluyoruz biliyor musun?
Nasıl buluyorsunuz?
Ne zaman ilkokula başladı? Yüksek eğitim yaptı mı? Evlendi mi, ayrıldı mı? Hayatındaki wow mutluluk tarihleriyle wow deyip süründüğü tarihleri birleştirerek doğum yapmışsa, evlenip ayrılmışsa ya da vahim bir ilişki yaşayıp travma yaşamışsa o yılları ilerleterek dakikasına kadar buluyorum.
Peki bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu evlenenler hani işte haritaları uymuyor, uyuyor. Hani bu nikah tarihi alırken kan gruplarına bakıyorlar, işte uyuşmazsa çocuk bir şey oluyor falan ya orada. Aynı şey mi? Yani harita uymadığında nasıl bir evlilik oluyor?
Bence bir kadın da bir erkek de bir partner bulduğunda profesyonel bir astroloğa gidip biz aile olabilir miyiz? Birbirimize sınav mı oluruz, imtihan mı oluruz, ödül mü oluruz?
Bir astroloğa giderek bir sinastri haritası birleştirerek baktırsalar, yemin ediyorum evrak kirliliği biter. Hakimler, avukatlar rahat çalışır.
Yani evlenmeden önce herkes harita baktırmalı mı?
Baktırmalı. Nasıl ki kan grubu uyuyor mu? Baktırıyorsan haritana da baktır.
Çok seviyorlarsa birbirlerini ayrılsınlar.
O zaman başlarını yesinler.
Nasıl yesinler mesela Nuray'cığım başta?
Bir süre sonra gümbür gümbür kavga edecekler, travmalar olacak, adliyeler, boşanmalar, kızcağız bir çocuk doğuracak, adam hayatı boyunca nafakatı ödeyecek.
<laughs> Peki bir şey sorabilir miyim? Evlenmeden önce haritana baktın mı?
Ben o zaman astrolog değildim. Ben o zaman astrolog olsaydım bırak evlenmeyi, ömür boyu evlenmezdim.
Çok aşık evlendin ama yine de evlenmez miydin?
Ya şu var, bugünkü bilinçle soruyorsun bu soruyu bana. Şimdi ben bugünkü kadına kavuşacağımı görseydim yine o travmaları yaşardım. Yine evlenirdim, yine bugünkü kadın olurdum. Şimdi baksana kadına, ayakları üzerine sağlam basan, omurgası olan, adamım diyen adamdan daha adam olan, adamlara hakaretim yok.
Güçlü.
Ben mert bir kadınım.
Adamlara hakaretim yok dedin ama geçen gün bir şey söyledin. Parasız adam gereksiz adam.
Ama parasız adam gereksiz adam.
Ne yapsın fakirler?
Hayatım, fakir o zaman güçlü bir kadına gel.
Fakire aşık olmasın mı?
Fakir adam güçlü kadın seçmeyecek kardeşim.
Güçlü kadın fakir erkek seçerse?
O zaman da onu ezecek. Şimdi benim taşıyabilecek bir adam gelmeli. Beni taşıyamayacak gelmemeli. Ben büyük konuşmuyorum. Çünkü ben kendine aşık bir kadınım. Bu bencillik değil.
Evet.
Tabii ki haritama göre günün birinde bir kere adam dediğin donanımlı olmalı. Okumayı yazmayı bilmek donanım değil sadece.
Evet, doğru söylüyorsun.
Felsefeyi bilmeli, şiir okumalı, gazete okumalı, haber izlemeli, dünyadan haberdar olmalı. Hayatım o kadar çok ruh öküzü var ki millet ruh eşi arıyor. Dolu ruh öküzü dolu toplum.
Sana gelen danışanlarına bakarken haritada her şeyi net olarak söylüyor musun? Mesela kötü bir hastalığını söyleyebilir misin?
Tabii ki söylüyorum. Diyorum ki bak Uranüs şurada, yüksek tansiyon hastası olabilirsin. Tuzu yiyorsan tüket. Nasıl bildiniz diyorlar.
Evet.
Ya da açılara bakıyorum, kalp hastası olabilirsin, dikkat et. Kansere yakalanabilirsin, dikkat et. Önlem ya, olasılığı gösteriyor bize. Biz dikkat ettiğimiz zaman tamam ömrümüzü uzatıyoruz, risklerden kurtuluyoruz ama günün birinde her şey geçiyor, ömür de geçiyor.
Evet.
O yüzden diyorum ki hayat bir gün, o da bugün. Hayatınıza kaliteli eşler seçin. Kaliteli insanlarla arkadaş olun. Kaliteden kastım cebindeki paranın kalitesi değil, ruhundaki kalite.
Ruhun kalitesi.
Ama evlilikte ve ilişkilerde güçlü kadınlar, Güçsüz adam seçmemeli, güçlü adamlar da güçsüz kadın seçmemeli. Denge sağlanmalı, anladın mı?
Denge anlamında söylüyorsun.
O zaman ne oluyor? Taşınamıyor. Taşınamayınca da sağlıksız ilişkiler oluyor. Ve bak genelde şunu çok tepki aldım ben. Bazı adamlar merdiven altı kadınlardan hoşlanıyor. Bazı kadınlar da ikinci el adam seviyor.
Neden?
Onların ruhu öyle çünkü. Yani ben hayatımda ruhlarını buluyorlar, tamamlanıyorlar.
Ruhlarını buluyorlar yani birbirlerinde.
Onlara kızmamak lazım.
Tamamlanıyorlar. Evet.
Şimdi diyelim ki ben marka giyinen bir kadınım. Gidip çakma ürün almam. Param varsa o marka çantayı alırım. Niye taklit mal kullanayım? İlişkilerde de böyle. Kullanılmış bir adamı ben ne yapayım?
Bizi en çok etkileyen gezegen nedir şu anda?
Satürn, Plüto, Neptün öyle etkiler ki hem şıktır hem gözüne bir perde çeker, görmek istediklerini göremezsin. Şimdi artık öyle bir döneme girdik ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Nasıl bir döneme girdik?
Plüto, bak, Venüs, Plüto, Uranüs, aynı zamanda Satürn Balık burcunda. Şimdi Satürn Koç'a geçecek. Dünya susuz kalacak.
Nuray, bir şey söyleyeceğim. Bizim programımızda öyle bir şey söyle ki 2024 ile ilgili. Hani çevirip çevirip baksınlar. Var mı böyle bir şey?
Söyleyeyim, Türkiye çok güzel bir geleceğe sahip olacak. Şu anda herkes korkuyor.
Evet.
Hiç kimse korkmasın. Ülkemizin önü çok açık. Türkiye hiçbir zaman savaşa girmeyecek. Biz dijital alanda ve çağda dünyaya adımızı duyuracağız.
Peki 2024'te Türkiye'yi bir deprem bekliyor mu?
Deprem ülkemizde hep olacak ama diyorlar ya İstanbul'da deprem olacak, İstanbul yerle yeksan olacak. Hatta bazı uzmanlar İstanbul'u terk etmiş, kaçmış.
Evet.
İstanbul'un yakınlarında olur, etkilenir ama İstanbul'da hiçbir zaman deprem yok. Fakat doğuda büyük depremler olabilir.
2024 yılı içinde.
Evet, olabilir. Depreme karşı hep önlemlerimizi alalım ve dikkat edelim.
Önlemlerimizi alacağız. Sana başkalarının haritasına baktırmak için gelenler oluyor mu?
Oluyor tabii.
Mesela evli erkeklerin, evli kadınların.
Tabii ki. Şimdi karmaya girmemelerini öneriyorum.
Ne yapıyorsun orada peki? Ya da caiz mi böyle bir şey?
Şimdi diyor ki ben zaten kişinin haritasına baktığımda yasak bir aşk yaşadığını görüyorum.
Evet.
Kişi babaysa, kızı varsa ona diyorum ki ileride kızınız evlendi, siz de bir gün yaş alacaksınız. Kızınızı damadınız aldattığında ne yaparsınız? Kolunu bacağını kırarım. Sizin kolunuzu bacağınızı kim kırsın şimdi diyorum. Yasak aşk yaşıyorsunuz.
Yasak aşk, evet.
Karma. Aslında insanlar karmara yarattıklarının farkında olsalar yemin ediyorum kimse kimseyi aldatmaz.
Hepimiz karma yaşıyoruz bu arada.
Yaşıyoruz tabii ki de.
Evet, yani herkes hani bir karma yaşıyor.
Kesinlikle yaşıyoruz.
Nasıl anlatıyorsun mesela bu karma olayını?
Yani herkes ektiğini biçiyor Fatih.
Evet, kesinlikle.
Gül dikip diken toplayan olmadı. Diken dikip de gül toplayan olmadı. O yüzden karma dediğiniz şey çoluğunuza çocuğunuza ille yalı, araba, bankada para bırakmak zorunda değilsiniz. Ama ne yapıyorsanız bunları çözmeden bu boyuttan hakkın rahmetine göçüp gittiğinizde aldatan bir adamsanız evlatlarınız aldatılıyor. Dolandırıcı biriyseniz sizin çocuklarınız dolandırılıyor.
Herkes ettiğini buluyor yani.
Herkes ektiğini buluyor. Bak benim karmamda musallat bir verem vardı. Babamın dedeleri, iki kardeş, dedelerinin babası Kastamonu'da bir altın kazıyorlar. Bir küp altın buluyorlar. İki kardeş birbirine kazık atıyor. Küpü çalıyor, kaçıyor. Kalmamış bizim soydan da kimse yok. Kardeş ortadan yok olmuş. Diğer ona yardım edip hazineyi bulan veremden ölmüş. O verem herkese atladı. Mikrobik olarak değil.
Sana?
Ben de verem oldum.
Öyle mi?
Büyük oğlumun hamileliğinde sonra ben enerji çalışmalarını, aile dizilimini öğrenip bütün karmamı temizledim. Şimdi pırıl pırılım.
Bu arada muhteşem bir aile dizilimi yapıyorsun.
Evet.
Bunu deneyimledim ve yaşadım. Aile dizilimleri devam ediyor.
Devam ediyor. Şimdi 23-24 Mart Sapanca kampım var.
Süper.
Doldu kontenjan. Muhteşem gidiyor çalışmalar.
Evet, çok güzel. Çok başarılısın çünkü orada.
Çok teşekkür ederim.
Ben onu deneyimledim. Ve hayırlı olsun bu arada. Torunun oldu.
Evet, torunum oldu.
Peki torunun haritasına baktın mı?
Hemen doğar doğmaz baktım. O sürpriz geldi, erken geldi. Erken gelmese babaannesi gibi 31 Ocak olacaktı. Ama 25 Ocak'ta doğdu.
Ve aynı sana benziyor bu arada.
Ay parmakları, yüzü, resmini gördün sen.
Kopyan. Kopyan. Evet, evet.
Bu kadar mı bana benzer? Kaderi yaşanmış çocukluğuma benzemesin, genç kızlığıma benzemesin. Geçirdiğim ilişki kaderlerin hiçbirisini yaşamayacak. O temizliği yaptım ama benim gibi güçlü, benim gibi akıllı bir kız olsun. O da Kova burcu çünkü.
Süper. Nuray'cığım, önümüzde bir seçim var biliyorsun. Ve dün akşam senin bir programda söylediklerini dinledim.
Evet. Hı hı.
Her yeri tık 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 söyledin. Şu gelecek, bu gelecek diye. Şimdi eğer bunlar olmazsa tekrar ben seni bir programa alayım mı?
Koşarak gelirim. Olmazsa değil, olacak.
Evet, olacak. Çok net konuştun.
Hatırlarsan Cumhurbaşkanlığı seçiminde bütün meslektaşlarım başka söyledi.
Ha bu arada... Evet.
Bir tek ben dedim. Hiçbir şey değişmeyecek diye. Şimdi bana verilen kişilerin doğum bilgileri doğruysa İstanbul'un haritasına baktığımda AK Parti alacak. Ankara'nın haritasına baktığımda Mansur Yavaş devam edecek.
Ve diğer bölgeler de var. Olacak ve geleceğim.
Ama orada şöyle bir şey söyledin.
Olmazsa değil.
Eğer ki doğum saatleri doğruysa ve baktığım haritada doğum saatlerine doğru bakabildiysem dedin.
Bana verilen tarihler, şehirler doğru, onu biliyorum.
Evet.
İstanbul'un kurtuluşu, Cumhuriyet'in kuruluşu, Ankara'nın kuruluşu, bunlar doğru.
Evet.
Ama şahısların doğum bilgileri doğruysa Hatay'a kadar her yere baktım.
Evet, her yere baktın, izledin.
Her yere baktım, inceledim.
Doğru. Her yeri söyledin.
Şimdi bak, iyi bir astrolog önce kendine hayrı vardır.
Evet.
Benim kendim o kadar hayrım var ki bana sorulan soruları inceleyip bakıyorum. Bu böyle olur, bu böyle olur diyorum. Söylediklerimi tek tek yaşayacağız. Ben yine geleceğim buraya.
Evet, bekliyorum. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bana uğur getireceğini biliyorum.
Bu program uzun yıllar sürecek. Koşup koşup geleceğim. Seni çok seviyorum.
Her zaman. Ben de seni çok seviyorum.
Tüm ekip arkadaşlarına da teşekkürlerimi sunuyorum. Hayatımızın kıymetini bilelim.
Ayağına sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür.
Efendim yeni bir videoda tekrar görüşene kadar hoşça kalın.